Herkese merhaba Eskişehir Net takipçileri. Bugün Hamamyolu Caddesi'ndeyiz. İhtiyaçların ve beklentilerin altında kalan emekli maaş zammının ardından bütün gözler aslında bayramda verilecek ikramiyelere çevrildi. Biz de bugün vatandaşlara bayram ikramiyesinin en az ne kadar olması gerektiğini sorduk.
Bir maaş farkı istiyoruz.
Yani en az ne kadar olmalı?
15.
15 bin lira.
15 lira tabii.
3 bin liralardan bahsediliyor. Yeterli
3 bin lira yeterli değil. Yani nereye ne iş yapıyor ki? 3 bin lira ne yapacağız? Çoluğa çocuğa yetmez. Yapacaksa ya iyilik. 15 olması lazım. Zaten 14 alıyoruz. Yalnız 15 lira bizim. Vallahi bir şey yapacağımızdan değil de. Hiç olmazsa bir dert körler ya.
Vallahi kızım hakikaten bu yetersiz. Bir kurban 25 bin can. 30 bin lira. Bir kurban. Kurban parası versinler ya. Değil mi ya? Ya versinler de keselim. 3 bin lira da canım yani.
Hiç 3 bin lira hiç vermezsin.
En az 10 bin lira olsun gari canım.
En az ne kadar olmalı? İlk aldığımız zaman ben 1 milyon para aldım, 800 bin liraya koç aldım, 200 bin liraya da harçlık yaptım. Onun kadar olması lazım. Ve kurban parası ve harçlığımız kadar. En azı bir en düşük maaş alan kadar olması lazım. Yani hadi devlete de fazla zarar oluyorsa en düşük 14,5 olması lazım yani. Ama tahmin ediyorum 4,5 falan olacak gibi. Yukarı çıkmaz herhalde. Biz eski her Ramazan'da da keserdik, kurbanda da keserdik hayvan. Hani herkes, babalarımız öyle kesti ama biz kesemiyoruz, biz et alıyoruz. Böyle giderse alamayacağız da. Kalmadı yani emeklilerin et alma, valla tavuğu bile zor görüyoruz. Hakikaten şartlar çok kötü. Yani aşırı derecede pahalılık var yani. Her gün zam geliyor. Böyle bir şey hiç görülmemiş.
Onlar 50 liraya mecliste et yiyorlar. Biz 50 liraya pazardan ot alıyoruz. E şimdi şu fiyat desem ayıp olur başımızdakilerine.
Mesela ikramiye için.
Ben şunu diyeyim, 15-15 olmaz kardeşim de. Zaten emekliye bir şey vermediler. En azından bir 5 bin lira vermeleri lazım. En az. Yani bugün ekonomide bu darlık varsa bir 5 bin lira vermeleri lazım. Yani o da bir tuz olur yani. Bir çorbada tuz olur. Hiç olmazsa bir emeklilerimiz, ihtiyarlarımız bir torununa, bir çocuğuna bir harçlık verebilmeli yani. Anca torunlara bir harçlık, eve bir şeker, biraz da baklava alır. Başka bir şey yapmaz.
Bende 24 torun var.
Maşallah çok güzel.
<laughs> Vallahi. 100 lira ver, 100 lira versin. Yavrum öyle 5 bin 10 bin falan kurtarmaz vallahi bak. Çünkü hayat düzen yok yani. Düzen olsa doğru. Ucuzluk, pahalılık. Bir aylık olsun yani hiç olmazsa ya. Bir aylık olursa hani aslında yine iş görmez vallahi da. Çünkü ben görüyorum yani ben hem köye gidiyorum hem görüyorum. Vallahi çok perişan millet ya. Bildiğin gibi değil ya.
3000 lirayla.
Bir şey yapamam kızım, ne yapacaksın ya?
Yeter mi 3000 lira?
Yetmez yavrum, bak ne diyorsun sana, 5 bin de yetmez vallahi ya. Bir çocuğa şimdi kalk da 10 lira 20 lira veremiyorum vallahi ya. Dede bir şey yapmıyor diyor ya.
15 milyon. Asgari ücretli 15 milyon olması lazım. 3 bin liraya sadece çocuğunu çikolata alır. Başka bir şey alamaz.
O Ankara'da olanlar var ya, onlar acaba kaç para harcıyor? Kaç para çocuğuna para veriyor? Şimdi ben torunu 200'den aşağı vermiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Ya bol bol harcayacağım.
Ne yapılabilir o parayla?
Cebimde para yok ya. Ekmek parası yok ya.
5 milyon versin yeter. Zamanında çalışmadıysa, biriktirmezse bir şey yapamaz. Eğer zamanında çalıştıysa benim gibi biriktirirse her şeyi yapar. 5 milyon lira yeter.
Diyorsunuz.
En az 5 milyon lira verdi mi yeter. 17 milyon. Hanımım da emekli. 14,5'da o alıyor.
Yetiyor.
Yetiyor, artıyor. Evde kendimi kira değil. Yetmez mi?